Arkadaşlar, infertilite, kısırlık son zamanlarda en çok konuştuğumuz konuların başında geliyor. Peki neden arttı sizce? Bugün bu konudan bahsetmek istiyorum. Günümüzde aile kurmak isteyen birçok insan için kabus gibi bir şey. Ne yazık ki dünyada giderek artan kısırlık ülkemizde de ciddi bir sorun haline gelmeye başladı. Peki neden bu kadar hızlı bir artış gösterdi infertilite? Değerli arkadaşlar, bu artışın ardındaki nedenler çok yönlü. Sürekli olarak ne yediğinizden tutun da ne kadar, nasıl uyuduğunuza, nerede yaşadığınıza kadar, geçirdiğiniz hastalıklardan soluduğunuz havaya kadar pek çok etken var kısırlıkta. Dikkatinizi çekerim. Kısırlık oranlarındaki artışın ana sebeplerinden biri geç evlilik ve ileri yaşlarda çocuk sahibi olma isteği. Günümüz dünyasında maalesef ekonomik koşullar, beklentiler gibi nedenlerle insanlar aile kurmayı hayatının ilerleyen dönemlerine erteliyor. Mutlu bir yuvanın olmazsa olmazı çocuk. Ancak ilerleyen yaş, yumurtalık rezervinin azalması ve üreme komplikasyonları olasılığının artması bu hayali pek çok kez olumsuzluklarla yüzleştiriyor. Tabi yaşam tarzı da doğurganlığı etkiliyor. Beslenmeden tutun da hareketsiz yaşam tarzına, stresli yaşam koşullarından hava kirliliğine kadar birçok etken var. Yapılan çalışmalarda yumurtlaması için sürekli hormon verilen tavukların ve yumurtalarının tüketilmesinin kısırlığa neden olabileceği görüşü çok kuvvetli. Hele ki paketli gıdalarda bu gıdaların bozulmaması için eklenen koruyucular doğurganlığı çok etkiliyor. Hareketsizliğe bağlı kan dolaşımında yavaşlama bile sperm sayısında azalmaya, rahim kanlanmasında yetersizliğe neden olabilir. Bu da ailelerin çocuk sahibi olamamasının veya sık düşüklere neden olmasının sebeplerinden. Burada sigaradan da söz etmesek olmaz. Sigara adeta sperm ve yumurta düşmanı. Spermin sayısını azaltır, hareketliliğini bozar. Aynı şekilde yumurta kalitesini de olumsuz etkiler. Çocuk sahibi olmak isteyen çiftlere tavsiyem yaşam tarzınızı, hatta yaşadığınız yeri bile, çevrenizdeki insanları bile hemen bir gözden geçirin. Unutmayın, stres pek çok hastalığın en belirgin sebebi. Hazır gıdalardan da uzak durun. Sigarayı, alkolü ağzınıza bile sürmeyin.